Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, size iyi bir haberim var. KayaFlix olarak ilk videolarımız e, birkaç hafta sonra yayınlanacak. Yanımda Aatrox var, sevgili arkadaşım. Onunla beraber videolar çekeceğiz.
Merhabalar.
E, R.E.P.O, e, Minecraft, Stardew, bu tarz oyunlar oynayacağız. Steam'de ne kadar güzel oyun varsa. E, Kendisi de çok iyi bir oyuncudur ve çok iyi oyunlar buluyor. Gerçekten çok iyi oyunlar buluyor. E, Peak'te oynayacağız. Dağlara tırmanacağız. Zaten biliyorsunuz bu tarz oyunları büyük ihtimalle. Ee, daha bizi ne aşar onu da bilmiyorum ama bir şeyler bulacağız işte. Öyle videolar ekleyeceğiz. Ben biraz konuşamıyorum. Bayağıdır video çekmiyorum çünkü. Kardeşim sana bırakıyorum, sen konuş. Ben de şu herifle konuşayım.
Evet, Kaya'nın da aynen dediği gibi sizi keyiflendirecek, nasıl diyelim, genel olarak ilk başlarda popüler olan oyunları deneyeceğiz işte. Aynen Repo'yla Lethal Company, ondan sonra R.E.P.O gibi oyunları. Ardından sizin isteklerinize göre, aynı zamanda bizim el ve el becerilerimize göre götümüzün yediği türden oyunlar oynamayı deneyeceğiz.
<laughs> Ona ona pek güvenmiyorum.
<chuckles> İşte, pek ona güvenmiyoruz ama işte. Ama sizin istediğiniz oyunlar olursa, sistemlerimiz kaldırırsa oynama oynamayı deneyeceğiz. Birbirimizin saçını başını büyük ihtimalle o tür oyunlarda yolacağız ama olsun. Siz yeter ki mutlu olun.
Kanka lafını bölüyorum, bir şey diyeceğim. E, bu arada biz e, video çekmeyi herhangi bir hedef için yapmıyoruz. Yani YouTuber olmak için de yapmıyoruz. Sadece eğlendiğimiz anları oyun oynarken yayınlamak istiyoruz. E, eğer yeni video isterseniz hem yorumlara yazın, e, video fikirlerinizi yazın, hem de e, yirmi beş like gibi bir like atmanız yeterli. Yani çok da bir hedefimiz yok. Biz sadece video çekmek istiyoruz, o kadar.
Ana ana amacımız belli. İ hem ikimiz, yani arkadaşımla beraber eğlenmek, aynı zamanda sizin gününüz kötü geçmiştir, moraliniz bozuktur.
Veya
Bir bir video açıp keyfinizin yerine gelmesi.
veya yemek yerken izlenecek videolar vesaire.
Hı hı. Ondan sonra Stardew'de nasıl kız tavlanılır onu öğretiriz belki ya da erkek arkadaş.
Mesela arkadaşlar ben Stardew'e Stardew'e eee, <laughs> ben Stardew'e eee üç ay önce falan başlamış olmam gerekiyor ve iki buçuk ay mı?
<chuckles> Gay de oluruz sizin için hanımlar. <chuckles>
Eee, en sonda iki ay önce falan girdim ve hala kız arkadaş yapamadım. Şöyle göstereyim size.
<chuckles>
Gördüğünüz gibi bak, Hayley'de mesela iki kalp var ama hiçbir şekilde hiçbiriyle sevgili olamadım. Bu adam gitti, üç yıllık şeyi var, çiftliği var, kasabası var.
Evet.
Gitti kanka. Ee, sevgili yaptı, sonra evlendi, sonra çocuk yaptı, ikinci çocuğu düşünüyor.
Çocuğum var.
Yani ben daha oyuna yeni başladım. Adam kaptı götürdü yani. O benden daha deneyimli. Her oyunda daha deneyimli. O yüzden ee, ona çok güveniyorum. Onunla beraber oynadığım için de mutluyum. Tek başıma oynasam büyük ihtimalle sarmazdı hiç bu oyun.
Bu arada bir şey sormak istiyorum.
Teşekkür ederim.
Sen tek başına Stardew'de nasıl üç yıllık bir çiftlik yapmayı başardın? Yani hiç zorlanmadın mı?
Ya ilk başlarda tabii ki de oyunu hiç videosunu izlemediğimden dolayı ilk başlarda mal mal etrafta gezdim yani bomboş. Sonradan balık tutmayı balık tutmada kendimi geliştirdim. Ondan sonra çiftliğe daha çok yöneldim. Zaten ilk başta yapılması gereken taktikler belli. Televizyon var her birinizin evinde oyuna başlarken. O televizyonu günlük her zaman takip etmeniz gerekiyor. Ben takip ettim. Balığımı tuttum. Ondan sonra da milletin istediği görevler vardı. Onları yerine getirdim. Güzel gene paramı biriktirdim. Ondan sonradan çiftliğimi geliştirdim. Sonradan da işte evlendim, çocuk yaptım. İkinciyi düşünüyorum işte.
Yani arkadaşlar görüyorsunuz yani adam bayağı hızlı yani. Adam stratejik ilerlemiş. İlk başta boş boş gezinmiş. Mesela biz gün yirmi birinci e, dur lan <laughs> kes burayı. Biz mesela yirmi birinci gündeyiz ve ben boş boş dolandım bugüne kadar. Bugün de işte balık tutuyorum. Bir Allah.
Gene gene para gidecek Allah.
Ay yine uyuyakalacağız ya. Hayır ya. Fuck. E, Arkadaşlar uyuyakalırsam beş günlük Stardew serisi çekeceğiz. Ben mi yanlış söyledim lan? Düzelsene beni.
beş günlük Stardew serisi mi?
<laughs> Bilmiyorum ama uyuyakaldım.
A, u uyuyakaldım.
<laughs>
Bayıldık arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada kanala e, Slenderman videoları da gelecek. E tabii ki e, tek kişilik olduğu için ben çekmek zorunda kalacağım.
Ben de keyifle arkadaşımın acı çekişini izleyeceğim arkadaşlar.
Steam'den bağlanıp öyle konuşa konuşa oynarız istiyorsan. Ama nasıl ekran paylaşacağım sana?
Bilmiyorum.
Arkadaşlar ben biraz cahilim bu konularda. E, oyun videosu çekmedim daha önceden. Hep video editledim. Sesimi koydum vesaire. Yani.
Ö alışırsın, ö öğrenirsin.
Alışırız ya. Al- Sistem de yükselteceğim zaten. Nasipse yeni bir sistem alacağım. Bu arada cidden kanka. Düşünüyorum.
O!
Arkadaşlar şunu da açıklayayım ben.
Hımm.
Ee, ben normalde oyun oynayan bir insan değilim. Hani arkadaşım isteği üzerine oyunları indirdim ve öyle oyuna başladım. Normalde oyun oynayan bir insan değilim. Sadece ara sıra Minecraft'a giriyordum. Ara sıra dediysem de yedi ayda bir falan giriyordum. yedi veya yedi ayda iki.
<chuckles> Kaç arkadaşlar yanlış anlamayın da bu adam kaç yıldır Minecraft alacağım, alacağım dedi. Alamadı hâlâ. Hâlâ yapayalnız bir şekilde geziyorum Minecraft'ta.
Cidden bu arada ya. Hayır, Minecraft beş yüz liraydı, sonra baktım bin liraya falan çıkmış. Dedim ne oluyor?
Ya indirime girse ben alacağım bu elemanı.
<laughs> Ya indirime girdiğinde bana haber ver de alayım.
<chuckles>
Ne zaman giriyor oğlum ben bilmiyorum ki. Cahilim dediğim gibi ben oyun konularında.
Ya Belirli dönemleri vardır ya onun da. Örnek veriyorum, Mesela gerçi bir şey geçtik şu an. Cadılar Bayramı'nı geçti. Belki Cadılar Bayramı'nda indirim falan yapılmıştır, bilmiyorum.
Oğlum bin iki yüz lira diyor ama ya. Şimdi gidip de Minecraft'ta bin iki yüz. Çünkü ben biliyorum. Birkaç ay oynayacağım sonra bırakacağım gibime geliyor.
Modlu oynarsan daha uzun süre oynarsın.
Valla bilmiyorum, zaman var mı onu da bilmiyorum. Yani ne kadar...
Hatta Ben on modlarıyla oynarsın. <chuckles>
<laughs> O da olur mu oğlum, ben FNAF haritası kurup Five Nights at Freddy's şeyleri. Aa bu arada Five Nights at Freddy's videoları da gelebilir. Onu da söyleyeyim şimdiden. Dediğim gibi eski kons eski konseptleri e, izleyeceğiz.
Acı çekişini çok keyifle izleyeceğim.
E, çok sıkmayan.
Acı çekişini çok güzel izleyeceğim.
Ne?
Acı çekişini çok güzel izleyeceğim.
Yok lan, Five Nights at Freddy's'te çok da acı çekmem. Ama şunu söyleyeyim. Five Nights at Freddy's dörtten nefret ediyorum. üçten de nefret ediyorum. Diğerlerini seviyorum. <laughs>
Ben dördü şey kısmını seviyorum ya. Aralarında hem en korkuncu hem de nasıl diyeyim, metaforik ve en çok nasıl diyeyim, fanların kafasını en çok karıştıran oyunlardan birisi dördüncü oyun.
Kanka dördüncü oyun bazen sesler karışıyor. Ben kapıyı açıyorum sonra jumpscare yiyorum. Sonra altı F dört çekiyorum. Ya bunu yaşadım ben. Bir ara heveslendim girdim kanka. FNAF biri bitirdim, ikiyi bitirdim. üçü dördüncü gecesine geldim, bıraktım saldım orada. Çünkü gerçekten kafam çok karıştı. Yani bıraktım orada.
FNAF'ın en son çıkan oyunlarına baktın mıydı sen?
Kanka yani baktım T N A F var mesela. Tuesday Night at Freddy's.
Onu demiyorum.
E, altı M, altı M pardon.
Son oyunlarını diyorum.
Şey işte Fredbear var ya, perdenin arkasında üstüne koşuyor.
Kitap Sen ki sen kitapları diyorsun.
Yok lan şey diyorum. Oyun çıktı. Fan, fan-made ama güzel yani.
Hayır, ben orijinal ana serinin oyunlarını diyorum.
Ha yok, görmedim onu.
Security Breach'ten haberin de mi yok?
Ha var oğlum ondan. Desene Security Breach diye.
İşte yeni oyunlardan sö- bahsediyorum. Ondan sonra da Secret of the Mimic.
Bir tane daha Security Breach çıkıyordu değil mi kanka?
Ne?
Bir tane daha oyun çıkıyor değil mi şimdi Security Breach'in devamı gibi bir şey.
Ee, Secret of the Mimic çıktı işte. O da
Ben o mimiği anlamadım kanka ya. Bu arada.
kanka Mimic.
Kanka bir şey diyeyim mi?
Hı.
Yukurp falan hikaye kanka, sen YouTube kanalı aç FNAF üzerine. <laughs> Oradan <laughs> kapar gidersin vallahi.
Kasabada şey yok ya kanka, mağaza yok ya bu göre.
Evet evet. Abicim sen interneti nereden buldun lan, kasabada değil misin? Gross. Gross ne demek lan?
Gross, Gross ne demek la harbi?
Gross bir dakika, ben bu, bu kö- kötü bir şey demiş olmasın. Ben bir şey verdim de balık verdim.
Gross ne demek lan harbi?
Brüt. Gayri safi. Kaba. Kabaymış lan. <laughs> Bebeğim kaba değilim ben. Anlatabilirim sana her şeyi. Anlatabilirim.
Arkadaşlar şu an chatten görüyorsunuz. Kızı rahatsız ediyor. Kızı öpmeye kalkıyor işte. Sapık, polis, ahlak polisi. Ahlak polisi yok mu kardeş? Kanka ahlak polisleri hala var mı la Türkiye'de?
Kanka bilmiyorum ya.
Ahlak polislerini biliyorsun değil mi?
Ahlak polisleri de bence ahlaksız ama şu an. Varsa da.
Hala var mı lan? Babana sorsana, o biliyordur belki. Merak, oğlum merak ettim lan şimdi. Arka Sokak'tan eski bölümlerini izliyordum. Ahlak polisleri vardı. Oğlum harbi şu an merak ettim. Neyse boş ver ya, sorma.
Varmış kanka galiba ya.
Var mıymış?
Hı hı. Aa kızla yattım lan. Oh yeah! Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi e, Harry ile yatıyorum şu anda.
O çift.
İşte bu abi ya. Bak görüntüsü alındı bak her yerde bak. İnanmayanlara gelsin abi. Harry'nin yanında yatıyorum. Dur şunu bir S S'ini alayım. Bak sana da atıyorum WhatsApp'tan.
Tamam bakarım.
Of yeah. Evet arkadaşlar, e, çok birazcık e, muhabbet ettik. Biraz ben de boş yaptım. E, genel videonun amacını anlamışsınız zaten. Sohbet ediyoruz. E, Stardew'de birazcık geziniyoruz. Hani bu ana video değil. Bu sadece sohbet, başlangıç. Hani
Zaten sıfırdan başlayacağız her şeye. Bir tane dünya açıp.
evet, e, diğer kanaldan tanıyanlar için, e, Ben ten Dice kanalından tanıyanlar için beni zaten tanıyorsunuz. Tanımayanlar varsa, e, benim adım Kaya ve e, müzik yapımcısıyım normalde ama bu aralar birazcık müziğe e, ara vermeye karar verdim. Çünkü gerçekten zamanım kalmıyordu çoğu şeye ve e, birazcık arkadaşımın isteği üzerine de video çekmeye karar verdim. Öyle işte, çok da profesyonel bir şey yapmayacağım. Öyle bir hedefim yok. Sadece eğleneceğiz ve bunu yayınlayacağız.
Eğleneceğiz, çıldıracağız, kafamızı bulacağız. Birbirimizin saçını başını yolacağız, evimizi bulacağız. Evimize girip birbirimize kötü şeyler yapacağız.
Arkadaşlar ne diyor?
Öyle yani arkadaşlar.
Ne diyor o?
Ben doğruları konuşuyorum arkadaşlar. Bu ağzında böyle nasıl diyeyim gerçekleri söylemiyor. Olacak senaryolar aynen bu şekilde.
<laughs> Aynen bu şekildeyse yandık yani.
<chuckles>
Evet arkadaşlar, e, sonraki videolarda görüşürüz. E, video isteklerinizi yazın ve biz de çekeceğiz. Seve seve çekeceğiz. E, veya başka bir deyişle e, demeyeyim ben onu. <laughs> Arkadaşlar, e, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Video, video,
Konuşmayı unuttu benim güzel kardeşim.
<laughs> video isteklerinizi e, yorumlara yazın. Görüşürüz.